Merhabalar, üç adım A Y T Biyoloji Soru Bankası'nın Solunum Sistemi ikinci adım testini birlikte çözeceğiz. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenebilir, yorum yapabilir ve abone olarak bana destek olabilirsiniz dedikten sonra isterseniz gelin ilk soruyla hemen başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığımızda bize şöyle bir şey sormuş. Buna göre hasta kişilerde durumlarından hangisinin gerçeklenmesi, gerçekleşmesi beklenir demiş. İnsanda akciğerdeki alveol keselerinin iç yüzeyi tek katlı epitel ve bunların arasında yer alan sürfaktan madde üreten hücreler ile örtülüdür. Sürfaktan genelde deneme sınavlarında çokça çıkar ve en beğenen yayında özdebirdir. Mutlaka bir özdebir denemesinde sürfaktana denk geleceksiniz. Dikkat edin o yüzden. Sürfaktan madde, sürfaktan madde alveollerin açık kalmasını sağlamaktadır. İnsanlara solunum yoluyla bulaşan koronavirüs alveollerdeki sürfaktan madde üreten hücrelerin zarındaki A C E iki reseptörüne tutunup bu hücrelere girerek tahribata yol açmaktadır. Bu yüzden zamanla alveolün işleyişinde sıkıntılar başlar. Eğer hasta kişi yaşlıysa hayatını kaybedebilmektedir demiş. Buna göre hangisi gerçekleşir? Şimdi şunu söylemiş bize. A C E iki reseptörüne tutunan bir e, virüs ne yapacak? Buradaki sürfaktan madde üreten hücrede tahribata yol açacak. Bu da ne olacak? Alveollerin oksijen miktarını düşürecek. Oksijen miktarının düşmesi peki bizim için neye yol açacak? Asıl buradaki sorun da bu zaten. Kandaki oksijen miktarını azaltacak mı? Evet. Neden? Alveoller e, kapanmaya başladı ve işleyişleri azaldı. Soluk alıp, alıp veriş hızının azalması demiş. Dikkat edelim. Soluk alıp verişinin hızı azalır mı, artar mı? Artar. Neden? Çünkü oksijen az. Oksijenin az olduğu durumda ne olur? P H düşer çünkü karbondioksit miktarı yükselir. Bu da soluk alıp verişinin ve kalp atışının hızlanmasına yol açar. Alveollerin sönmesi, evet, sürfaktan üreten e, yapılara bağlandığı için solunum merkezlerinin uyarılması da ne olacak? Hipotalamus tarafından oksijen eksikliğinin e, belirlenmesiyle sağlanacak. Bu yüzden cevabımız da bir, üç ve dört Edirne seçeneği gelecek. Güzel bir soruya benziyor. Bakalım. Kanda karbondioksitin taşınmasıyla ilgili reaksiyonlar verilmiştir. Reaksiyonlarla ilgili hangileri doğrudur? Denge oku verilmiş. E, hemoglobine karbondioksit bağlanması ve buradan karbaminohemoglobin oluşması. Aşağıda da su ve karbondioksitin birleşip e, neyi oluşturması? E, hidrojen iyonu artı bikarbonat. Aslında karbondioksit ve su ilk neyi oluşturur? Bunu hatırlayalım. Karbonik asiti oluşturur değil mi? Karbonik asit parçalandığında hidrojen ve Bikarbonat oluşur diyeceğiz. Bir yönündeki reaksiyon doku kılcallarında gerçekleşir. Kontrol edelim. Bir yönüne baktım. Karbondioksit nerede e, hemoglobine bağlanır? Karbondioksitin zengin olduğu yerde. Peki karbondioksit nerede zengindir? Doku kılcallarında. Böyle bir mantık çıkaracağız. O yüzden bu doğru. Pekala, iki yönündeki reaksiyon, iki yönündeki reaksiyon akciğer kılcallarında gerçekleşir. Diyor ki karbondioksitin, elimizdeki şu an bulunan karbondioksitin e, yani karbaminohemoglobinin hemoglobin ve karbondioksite parçalanması, ayrışması. Bu da akciğer kılcallarında zaten ters sinir oktur bunlar. üç dört yönündeki reaksiyonların gerçekleşmesini karbonik anhidraz enzimi katalizler diye sormuş, söylemiş. üç ve dörde baktım. Karbonik asitin oluşması için burada ne gereklidir? Dinliyorum. Evet, karbonik anhidraz enzimi gereklidir. Bu da doğru. üç yönündeki reaksiyon akciğer kılcallarında gerçekleşir. üç yönündeki reaksiyona baktım. Karbondioksit suya nerede bağlanır? Akciğerde değil, doku kılcallarında bağlanır. dört yönündeki reaksiyon doku kılcallarında gerçekleşir. dörde baktım. Hidrojen ve e, bikarbonatın birleşip karbonik asiti oluşturması doku kılcallarında değil, akciğer kılcallarında gerçekleşir diyeceğiz. Bu yüzden bu ikisi hatalı. bir, iki, üç doğru olacak. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Geçtik üçe. Spor yapan bir insanda olayların gerçekleşme sırası nasıldır diye sorulmuş bize. Bakalım şimdi spor yaparken ne olacak? Spor yaptığımızda çizgili kaslarda ciddi miktarda çalışma olacak. Bu çalışma sonrası oksijenli solunum, oksijenli solunum yetersiz geldiği durumlarda da laktik asit fermentasyonu yapılacak. Bu durumların hepsinde karbondioksit miktarında ciddi bir artış gerçekleşir. Karbondioksit miktarındaki artış da neye yol açar? Uyarılmaya ve buradaki pH'ın dengelenmesi için solunum faaliyetlerindeki değişikliğe yol açar. açar. Soruya geçelim. Dokularda karbondioksit miktarı artacak birinci olarak neye bağımlı olarak? Solunum reaksiyonuna bağımlı olarak. Bu bir. Ardından ne olacak peki? Karbondioksitin artışı pH'ı düşürecek. O zaman bu iki. pH'ın düşmesi omurilik soğanını uyaracak ve omurilik soğanı bunun doğrultusunda e, solunum hızının artması için sinyal gönderecek. Bu yüzden sıralamamızda ne oldu? iki, dört, üç, bir Bursa seçeneği oldu diyebiliriz. Geçtik alta. Bir araştırmacı akciğerde gerçekleşen tepkimeyi dört aşamada incelemiştir. Güzel. Buna göre ürün miktarı ve zaman grafiği hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş bize dördüncü soru için. İnceleyelim. Ee, su ve karbondioksitin birleşip karbonik asiti oluşturması bahsedilmiş bize. Bu nerede gerçekleşirdi? Dinliyorum. Doku kılcallarında değil mi? Orada bağlanacaktı çünkü. Karbondioksit, e, karbonik asit oluşumu görülmemektedir. Nasıl? Bakalım bir. Şimdi birinci kısımda karbonik asit oluşumu görülmüyor. Karbonik asit oluşum hızı yüksektir. Tamam, o zaman buraya ne diyebiliriz? Doku kılcalları diyebiliriz, değil mi? Evet. Tepkimenin hızı yavaşlamaktadır. Güzel. Yavaşlat, yavaşlıyor. Ardından da substrat tükenmiştir. He, o zaman hepsini karbonik asite çevirmişimdir, değil mi? Araştırmacının çalışması sonucu elde edeceği grafik istiyor. Bakalım bir grafikleri ona göre niteleyelim. Şimdi karbonik asit oluşumu görülmüyor. O zaman sıfırdan başlamam lazım, değil mi? Yani şunlar gitti. Ya bu ya bu. İkincide ne diyor? Oluşum hızı en yüksektir diyor. O zaman ciddi bir artış bekliyorum. İkisi de olabilir. Artış var. Üçüncüde ne var? Bakalım hemen. Tepkime hızı yavaşlamaktadır. Güzel. Tepkime hızı yavaşlıyor. Neden? Substrat miktarında azalma oluyor. Burada tepkime yavaşlıyor demiş ama burada durduğunu göstermiş. O yüzden cevap Bursa olacak. Son durumda da substrat kalmadığı için burada ne gerçekleşecek? Tepkimede durma gerçekleşecek. Yani enzim kendini çalışmasını durduracak. Antarktika memelilerinden Weddell foku su içinde iki yüz beş yüz metre derinliklere dalabilmekte ve orada yirmi dakikayla bir saat arasında kalabilmektedir. Oysa insanların bu derinliklere dalabilmeleri için özel giysiler ve oksijen tüpü kullanmaları gerekmektedir. Aşağıdakilerden hangisi Weddell fokunun uzun süre nefes almadan bu derinliklere dalabilmesini sağlayan adaptasyonlardan biri olamaz diye söylenmiş bize. Yanlışı arıyoruz, mümkün olmayanı. Akciğerlerinde fazla miktarda hava depo etmeleri hiç alakası yok miktarla. Kanlarda bol miktarda hemoglobin bulunması, ne kadar hemoglobin bulunursa o kadar oksijen taşınır. Dikkat edin. Vücut kütlesine oranla kan hacminin fazla olması dokuya giden kan miktarını dolaylı olarak da oksijen miktarını artırır, doğru. Su içindeki hareketlerini kas gücüyle sağlamamaları, kas gücüyle sağlanmadığında oksijenli solunum veyahut laktik asit fermentasyonu gerçekleşmez ve buradaki oksijen harcanmaz. Oksijenin laktik asit fermentasyonunu karıştırmayayım. Orası farklı bir kısım. Oksijenli solunum gerçekleşmediği kısımdan örnek veriyorum. Oksijenli solunum gerçekleşmediğinde oksijen kullanılmayacak ve bu gerekli oksijen dokulara iletilebilecek. Bu yüzden bu da doğru bir adaptasyondur. Dalış sırasında metabolizma hızlarının düşürülmesi dolaşan kanın hızını azaltır. Böylelikle de oksijenin daha yeterli ve e, ortalama düzeyde kullanılması sağlanır. Bu da doğrudur ama Adana'nın hiç alakası yoktur.
Soluk alıp verme sorusu ne demiş? İfadelerinden hangileri doğrudur? Soluk alıp verme mekanizması şekilde gösterilmiştir demiş. Bakalım. Şimdi birinciye baktım, soluk alma. İkinciye baktım, soluk verme. Çok güzel. A sırasında diyafram kasılarak düzleşir, B sırasındaysa diyafram gevşer ve kubbeleşir demiş. Şimdi bunu şöyle nitelendirelim. Benimle birlikte nefes alın. Aldınız mı? <laughs> Detone oldum. Evet bakın. Nefes aldığımda diyafram kasım alta doğru kayıyor ve düzleşiyor. Ama verdiğim sırada diyaframım ne oluyor? Yukarıya doğru kubbeleşiyor. Yani bu doğru. A olayında akciğerin hacmi artarken B'de azalır demiş. Nefes aldığımda ne olacak? Akciğerde hava dolacak. Akciğere hava dolması neye yol açacak peki? Hava dolduğunda beynim durdu. Hava dur, doldu, hacim arttı ve hacmin artmasıyla birlikte akciğer iç basıncı ne oldu? Azaldı. Böylelikle dışarıdan biz zaten hava alabiliyoruz. Bu da doğru yani. A ve B olayında göğüs boşluğu öne doğru genişler. A ve B olayında, A olayında yani soluk kalmada akciğer hacminin artması e, buradaki omurgayı ileriye doğru ne yapar? Göğüs boşluğuyla birlikte genişletir ama soluk verme sırasında eski haline döner. O yüzden bu ikisi için de nitelendirilebilir bir örnek değildir. Akciğer iç basıncı atmosfer basıncından fazla olduğunda A olayı gerçekleşir. Hayır, aksine fazla değil az olduğunda gerçekleşir. Çünkü dikkat edin, her zaman hava yüksek basınçtan nereye akar? Alçak basınca akar. Keza biz buna zaten akışkanların basıncı olarak Bernoulli ilkesi diyoruz. Veya coğrafyada rüzgarın oluşumundan da düşünebilirsiniz burayı. O yüzden ne diyeceğiz? Cevabımız Bursa diyeceğiz. Bakalım. Doku kılcallarında gerçekleşen tepkimeler verilmiştir. Alveol kılcallarında bu tepkimelerin tam tersi gerçekleştiği bilindiğine göre alveol ve doku kılcallarında geçmekte olan kanda meydana gelen değişimlerden hangisi hatalıdır? Çok güzel bir soru. Bu grafik soruları genelde tatlı oluyor. Birlikte bakalım. Şimdi oksihemoglobin oluşmuş. Nedir bu oksihemoglobin? Hemoglobinin oksijeni tutması ve buradan oksihemoglobin oluşturmasıdır. Oksijen nerede fazla? Alveol kılcallarında fazla. O zaman buradaki miktar artışı doğrudur. Karbonik anhidraz enzimi, enzimi ve doku kılcalı. Bakın bunun enzim olduğunu bilmeniz lazım. Ve enzim miktarında dikkat edin azalma olmaz. Enzimler sadece olayları katalizler. Bu da miktarındaki değişmemeyi ne yapacak? Açıklamış olacak. Ee, oksihemoglobin yine doku kılcalına zaten tam tersi olacak. Artık dokulara verilecek oksijen. Sağa geçtim, hemoglobin miktarı alveol kılcalı. Hemoglobin miktarı kalbin e, adaptasyonuyla alakalıdır. Yükseğe çıkarsanız artar, alçağa inerseniz azalır gibi gibi gibi. Bunların doku kılcalları veyahut alveol kılcallarında herhangi bir değişimi gözlenmez. Bu yüzden hatalıdır. E, karbonik asit değil, pardon. Karbaminohemoglobin. Evet. Doku kılcallarında ne olacak? Artacak. Neden? Çünkü dokuda benim neyim fazla? Karbondioksitim fazla. Bu karbondioksit tutularak neye dönüşecek? Karbaminohemoglobine dönüşecek diyebiliriz. Cevabımız Denizli. Hemoglobinle ilgili hangisi doğrudur? Şimdi aslında yukarıyı hiç okumasak da olur gibi geliyor ama isteyen okusun. Şimdi sentezi için amino asit ve metal atomu kullanılır. Evet, hemoglobin sentezinde ne olacak burada? Ee, hem amino asit, çünkü hemoglobin de aynı zamanda bir proteindir. Hem de metal atomu kullanılacak. Metal atomuna da e, şuradan ulaşabilirsiniz. Bu doğru yani. Karbondioksit, oksijen ve glikozun glikozun taşınmasını sağlar. Var mı öyle bir şey? Yok. Çünkü glikoz nerede taşınır? Kanda taşınır. Yani kanda serbest olarak taşınır, ardından emilir gittiği yerde. Hemoglobin miktarının az olması canlıyı olumsuz etkilemez. Hayır, etkiler. Hemoglobin miktarı ne kadar azsa o kadar hızlı soluk alıp verişi gerçekleşir. Bu da kalbi yoran bir faktördür. O yüzden cevabımız Adana olacak. Evet, bitirmiş olduk böylelikle ikinci adım testini. Farklı bir videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.